Macit'in otobüsteki halini görmeliydin. Otobüs böyle bir fren yapıyor, Macit oradan oraya savruluyor. O kadar komikti ki yani hiç bilmiyor.
E Neriman, adam nereden bilsin otobüse nasıl binilir, nasıl gidilir? Asıl sen Gülter ablanın Arcıoğlu villasındaki hayatta kalma mücadelesini görecektin.
Hiç açma o konuyu.
Ne konuşuyorsunuz bakayım öyle fısır fısır?
Seni konuşuyoruz şekerim. Arcıoğlu villasında müthiştin.
Hala sen gerçekten neden gittin oraya?
Vallahi gittim, içimi döktüm geldim.
Özetle ne Neriman ne de biz bedava verseniz bu villada kalmayız dedik, geldik.
Neyse Fahriye, uzatma. Biz babanla Şinasilere gidiyoruz.
Niye?
Aslı için. Kader Hanımlara gideceğiz. Bu dayak mevzu yüzünden Zehra'nın özür dilemesi lazım.
Yani bence Zehra teyzenin birçok şey yüzünden özür dilemesi lazım. Ama bu dayak hariç.
Fahriye.
Fahriye uzatma. Kızlar, Şahika da gelmedi. Nerede kaldı acaba? Neyse ben gidiyorum.
Hmm. Yüzüğe de çıkarmayı unutma. Vallahi Gülter ablanın ortaçağ işkencelerine maruz kalırsın.
Biliyorum.
Ne öyle? Biliyorum da umurumda değil der gibisin. Maç takıyor mu yüzüğü?
Zaten o hiç çıkarmıyor.
Kararlı adam yani.
E ne var, ben de kararlıyım da. İşte babam için ortalık biraz durulsun diye bekliyorum. Yoksa Macit alıp babamın karşısına çıkaracağım.
Hmm. İnşallah ya. Şinasi görürse.
E ne yapalım, elbet bir gün görecek.
Ay Allah'ım. İnşallah o gün aklını korur yani.
Oo, gene mutluluğun resmini çizmeye başlamışsın Neriman.
Evet Şahika, bundan sonra hep mutluluğun resmini yapacağım.
Ay yani şu Macit Arcıoğlu'na da helal olsun. Ay bugün Pelin Hanım'dan öyle bir tokat yedi ki hiçbir şey söylemedi.
Ne? Pelin Macit'e tokat mı attı? Macit ne yaptı peki?
Ne hiç. Yani artık saygıdan mı yoksa başka bir şeyden mi bilemeyeceğim.
Nasıl hiç be? Pelin kim oluyor da Macit'e tokat atıyor bir kere?
Değil mi? Yani kim oluyor ki bu Pelin? Artık ne yaşadılarsa... Neriman, sen Macit'le Pelin sevgiliyken neler yaşadılar, ne kadar yakınlaştılar biliyor musun?
Ay, boş boş konuşuyorsun yine. Ne yaşamış olabilirler ki?
Ne bileyim yani, öpüşmüşler mi, sevişmişler mi?
Onların aralarında böyle bir durum olmadı Şahika.
Vallahi canım, Pelin'in attığı tokatı görseydin böyle demezdin.
Ay demek ki adam tokat atmış zamanında Pelin'e. Öpmemiş ya.
Tamam da yani bunu hak edecek bir şey olmuş olması gerekiyor.
Macit parmağındaki yüzüğü çıkardı ya. Pelin onu hazmedemiyordur.
Sanmıyorum. Bana böyle başka şeyler varmış gibi geliyor sanki, tensel durumlar.
Şahika, kabus kurma değil mi?
Ya canım, şimdi kalkıp Macit'le Pelin'e bunu neden yaptın diye soracak biri mi var? Ha? Yani valla bunca zaman yakınlaşmamışlarsa ben şaşarım.
Sana Macit'le geçmişte yaşadığımız özel zamanları anlatmak için buraya gelmedim. Onu mutlu edemeyeceğini söylemek için buradayım. Macit'in aklını da hayatını da karıştırıyorsun.
Bir şey olmadı aralarında.
Niye canım? Siz öyle istiyorsunuz diye mi? Bakın, eğer bir kadın bir adama tokat atıyorsa ve bu adam da buna hiçbir tepki vermiyorsa aralarında çok özel zamanların yaşandığını, hani ama artık adamın bu özel zamanlarla ilgilenmediğini düşünebilirsin. Yani senin bile Macit'le yaşamadığın kadar özel zamanlar. <sighs> Ama ihtimal tabii bunlar.